Selamlar herkese. Yeni bir teknik analiz kuşağı. Video başlamadan önce 1500 abonelere doğru geldik. Çok teşekkür ederim. Başta Telegram grubundaki arkadaşlar olmak üzere. Güzel ilerliyoruz. Onun dışında haftada bir iki böyle eğitim videosu değil de tecrübelerimi, bildiğim şeyleri anlatacağım videolar koymaya çalışacağım. İlkini de attım. Kademeli alım satımla ilgili nasıl yapılır gibi bir video attım. Onu da izleyebilirsiniz. Hafta içi de işte nasıl destek direnç bulunur, işte trend çizgileri çizmek gibi şeylerden birazcık bahsetmeye çalışacağım. Ayrıca şunu da uyarmam lazım. Normalde teknik analiz yapmadan önce böyle bir 10-12 coin çıkarıp aralarından en iyilerini seçerdim. Bugün ise iyi coinler seçmekte bile zorlandım. Bu da demek oluyor ki altcoin'ler birazcık sanki şu son 4-5 günde şişmiş gibi. Ben açıkçası biraz düşüşler bekliyorum hacimli altcoin'lerden. Dikkat etmekte fayda var. Dikkat etmek ne demek? Çoğunluğunda Bitcoin'de bulunalım. Dikkatli olalım ya da belli bir miktar %10-15'te nakitte Tether'de tutabiliriz. Onlarla hiç değilse ne olur? Düşen altcoin'leri toplarız aşağıdan. Sanki piyasa birazcık şişmiş gibi geldi bana. Dikkat edelim lütfen deyip ilk coin'imizden Ethereum'dan başlıyoruz. Ethereum şöyle arkadaşlar, dikkat ederseniz 0 Ethereum Bitcoin günlük grafiğine bakıyorum. Yani Ethereum Bitcoin'e uzun vadeli bakıyorum. 0.031 ve 0.030'lara geldiği zaman genelde tepki veriyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tepki veriyor. Ben bu yüzden yine buralara geldiği için bir kademeli alıma başladım. 0.30'lara gelirse, dayanırsa tekrardan alacağım. Ama buradan aşağı girip günlük kapanış yaparsa, şunun altında bir gün kalırsa o zaman satarım. Ama 0.31'lerden dönüp tekrardan 0.32'lere şöyle bakın şuradaki gibi, şuradaki gibi, onun dışında şuradaki gibi bir dönüş yaparsa ben elimdeki Ethereum miktarını Bitcoin miktarından bile fazlaya çıkarım. Çünkü artık Ethereum'un vakti geldi. Ethereum birçok coin'in, altcoin'in babası yani. O yüzden oralardan bir dönüş yaparsa Ethereum'un böyle artık şu evreler olmayabilir ama şöyle Nisan ortasına doğru güzel bir atılım yapacağını, yapması gerektiğini düşünüyorum. Dikkat edelim deyip BNB'ye geliyorum. BNB çok soruluyor ve BNB'de birçok defa dönüş yaptığı kıvama geldi. Bakın BNB Bitcoin'e bakıyorum. Elimdeki Bitcoin'i yükseltmeye çalışıyorum. Neden elimdeki Bitcoin'i yükseltmeye çalışıyorum? Zaten eğer elimdeki Bitcoin yükselmeyecekse sadece Bitcoin alayım. Hiç altcoin'lerle uğraşmayayım. Her zaman trade ederken elinizdeki Bitcoin'i arttırmak olsun hedefiniz. Ve bakın Bitcoin BNB'de de şuralara hep gelmiş ve şu anda oralara geldi. Şimdi buradan bir dönme ihtimali var. Hocam o zaman alalım mı? Hayır, döndüğünü görmek lazım. Buradan dönene kadar almam. Ama şu ufak bakın 2-3 günlük trend çizgisini de kırıp üstüne geçerse sanki bir alım fırsatı artık BNB'de geliyor gibi. Çünkü yatırımcısını epeydir bekletiyor. Ama buradan aşağı inerse de bakın şuraya gelmesi çok çok olası. O da ne?
0,004 civarına gelmesi. Bu da neredeyse %8'lik bir düşüş yapar. O yüzden BNB yatırımcısının çok takip etmesi gereken kıvamlar buralar. Hocam biz çok önceden girdik, uzun vadeli düşünüyoruz. Mantıklı mıdır? Bence mantıklıdır. BNB'de uzun vadeli düşünmek mantıksız değil deyip AVAX'a geçiyorum. Şimdi AVAX uzun vadedir. Yani çok kısa civarlarda bu CHZ'nin son zamanlarda yaptığı gibi 3 dolarlardan 60 dolarlara yükseldi. Güzel bir proje, sağlam bir proje. Oradan sonra da dinlenmeye geçti normal olarak. Sonra bir sinyal verdi ama yine bir düşüşe geçti. Bakın burada bir mini bir bayrak da oluşturuyor gibi duruyor. Benim CHS'de AVAX'ta gördüğüm artık yavaş yavaş sanki AVAX biriktirmeye başlamak lazım diye düşünüyorum. Özellikle 30 dolar altına geçince ben alıyorum. Ufak ufak biriktiriyorum. Çünkü bana sanki bekletmesine az bir süre kaldı gibi geliyor. Bakın bugün 14 Mart. Yani sanki birkaç gün artık AVAX yavaş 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 bu ATH'ını yakalamaya doğru artık 54-55 dolarlara gitmeye doğru hazırlanabilir gibi geliyor. AVAX güzel coin, bence herkesin sepetinde biraz olsun olması gereken bir coin deyip XM'e geçiyorum. Şimdi bunun sanırım temel olarak yani şu an ben teknik grafiğe bakıyorum ama sanırım coin kilitleme gibi bir şeyler olmuş burada. İnsanlar elinde satamadığı, alamadığı coinler var ve bu kilit açılınca sağlam düşmüş sanırım. Yanlış bilgi veriyorsam lütfen yorumlara yazın. Çok sorun olduğu için yapıyorum ve şu an bir çizgiye geldi, sıkıştı. Şimdi bu tarz sıkışmalarda herkes bilir ki böyle fiyat uzun vadeli sıkışıyorsa ya aşağı fırlar ya yukarı fırlar. Bu zaten yazısız bir kuraldır. Bakın zaten günlük grafiğe bakarsak da muhteşem bir satış yemiş. Muhteşem bir satış yemiş. Şöyle bir azaltalım. Gelelim. Şimdi bu nereden dönecek? Dostlar bana öyle geliyor ki şuradan dönerse döner. Burada neresi? 0 ya 32 centlerden dönerse döner. Ama bakın şu MACD kısmı da uzun sürebilir. Bana sanki bu coin yatırımcısını birazcık daha üzebilir gibi geliyor. Ancak bakın Bollinger Band'ının da altına inmiş. Buralarda da çok takılmaz. Yani sanki hocam bir hareket tahmini atın derseniz benim tahminim şu olur. Buralara birazcık daha düşüp Bollinger Band'ından böyle 1-2 gün aşağıda takılıp, bakın günlük grafiğe bakıyorum. Uyduruyorum, şu an ayın 17-18'ine geldi diyelim. Artık XEM yatırımcısı 4 gün geçmiş, 5 gün gelmiş. İyice çıldırıyor derken artık birazcık kendini toparlamaya doğru gider. Hocam bu toparlama ne kadar olur onu bilmiyorum. İlk şuraya bir geçmesi gerekir.
İlk hedefi şurası olur. O da 42 sent olur. O da güzel bir kar olur yani. Sanki XEM yatırımcısı biraz daha sabrederse karlı çıkabilir gibi duruyor deyip adaya geçiyorum. Ada da çok soruluyor. Ada da çok güzel yükseldi ve dinlenmeye geçti. Bu dinlenme ne kadar sürecek? Şimdi bana sanki bu dinlenme birazcık daha sürüp XEM'le aslında aynı şeyleri düşünüyorum. Sanki 1-2 hafta sonra daha sürüp bu düzeltme kendini ada toparlayabilir gibi geliyor. Çünkü öyle çok kötü bir, yani ünlü bir coin. İyisini kötüsünü bilmem ama ünlü bir coin. İlla ki şöyle bu tekrardan şu an kaç 1 dolarlardan böyle 1.10 1.20'lere çıkacak. Ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Ada bana biraz muammada gibi geldi. Şuraya bakın, şu düşüş trendini bir kırması lazım. Bu düşüş trendini kırmadığı müddetçe şöyle yavaş yavaş ilerler. Önümüzdeki bir hafta boyunca düşmeye devam eder ve 1 dolarlara yaklaşır. Burayı kırarsa ne olur? O zaman üstünde de bir şöyle bir 1.19 1.20'lere kadar çıkabilir. Yani kırıp üzerinde kaldığı süreye bağlı. Kırarsa ve üzerinde kalmaya devam ederse bu sefer de yönü yavaş yavaş yukarı olur. Hocam elimde ada var ne yapayım derseniz tavsiyem ne olabilir? Tavsiyem ne olabilir? Elimde ada var kalsın. Yani bu saatten sonra elinde adayla kaldıysan beklemek daha mantıklı. Bekle, bu zaten bir şekilde 1.20 dolarları 1.30 dolarları çıkar. Şimdi iki tane fantezi altcoin'im var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Dego dostlar. Dego'dan bahsedeceğim. Bunlar benim fantezi altcoin'lerim. Ben bunu alacağım. Bu çok yeni bir coin zaten. Benim bunu neden alma nedenim de şu hacimleri benim dikkatimi çekti. Hacimleri fena gelmedi bu kadar yeni bir proje için. Yükseliş trendinde ben bunu aldım. Aldım. Ne zaman satacağım? Şunun altına düşmediği müddetçe de tutacağım. Bakın şöyle bir çizgi çizdim. Siz de çizebilirsiniz. 15 dakikalık grafikte şöyle bir çizgi çizdim. Bunu aldım. Altına düşerse de zararım varsa da satarım. Hiç sıkıntı değil. Zarara girebilirim. Ama yukarılara çıktığı müddetçe de ben bunu tutmaya devam edeceğim. Neden derseniz hareketleri hoşuma gitti, hacimleri hoşuma gitti, coin sayısı hoşuma gitti. Projeleri yani bunlar bir proje ama bana öyle güzel geldi. Ben bunu tutacağım. İkinci coin'ime de geçiyorum. GHSTE. Bu bir NFT projesi. NFT projeleri de biliyorsunuz çok popüler ama bu sanki bu NFT projesi diğerleri gibi hoplayıp sıçramamış. O benim aklıma geldi. Bunu da bir fantezi amaçlı, denemek amaçlı alacağım. Zararı olursa da satarım. Ama şurada bir çanak beklentisi burada. Çok net bir var. Sadece Binance'dan, Ethereum'dan alınıyor. Bu arada Binance borsasında yoksanız da girmenizi öneririm. Referans linkim de aşağıda var, kullanabilirsiniz.
Böyle bir çanak hedefi var. Yani şöyle bir bakınca Ethereum bazında 0.01'e gelme ihtimali var. Şu an zaten 1.70 dolar falan, bu buralara çıkarsa da ne oluyor? 3 dolarlar falan oluyor. Neredeyse %70, %80 bir kar demek oluyor. Bu coin'i de takibimde, siz de takip edebilirsiniz. Hoşunuza giderse alırsınız. Şu hacimleri de benim hoşuma gitti deyip video 10 dakika olmadan bitireyim. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Hocam şu coin var, bu coin var gibi sorularınız varsa videoya yorum yazın. Görüşüm varsa söyleyebilirim. Telegram kanalıma beklerim. Telegram kanalımda bilgi alışverişi yapıyoruz. Öyle tavsiyelerden çok herkes görüşlerini söylüyor. Videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, dikkatli olun. Çok çok yükselmiş coin almayın. Çok çok düşmüş coinleri de satmayın. Teşekkürler.